Kedi.
Demir. Ne yapıyorsun anneanne? Bak kediye bak, Demir nereye çıkmış? Hii, kaç metre yukarı çıkmış. Pisi pisi pisi. Sen ne yapıyorsun orada?
Annenin nasıl var? Annenin nasıl var?
Aa, arkadaşlar bakın yerden ne kadar yüksekte. Asma yapraklarının olduğu ağacın tepesine çıkmış kedi.
Annenin nasıl var? Annenin nasıl var?
Pis, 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 pis.
Annenin nasıl var?
Anneanneciğim baksana sen ona bir pis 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 desene. Bak pisi pisi. Ne?
Pisi pisi.
Bak. Aa.
Pisi pisi.
Sen korkuttun bizi oradan, nasıl ineceksin sen?
Pisi pisi.
Bak anneanneciğim bak bak pisiye bak.
Pisi pisi.
Pis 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 pis. Miau. Bak bütün kediler toplandı geldi. Başına geldiler seni. Ay buraya da geldi bir tane. Bak bak bak.
Pisi pisi.
O oradan düşecek Ali Demir.
Pisi kadar. Pisi.
Pisi. Ay bizim pisi gül nerede acaba?
Pisi.
Onlara uyup o da tünemesin bu asma yaprağının üstüne.
Çiçek var.
Bak indi.
Emedi. Deni çiçek.
İndi anneannem, indi aşağıya.
Deni çiçek.
Ay nasıl korkuttu bizi değil mi?
Pisi pisi.
Havalar. Aa bak şimdi buraya gelmiş bir tane de. Ay bütün kediler bizi takip ediyor Ali Demir.
Pisi pisi. Pisi pisi. Pisi pisi.
Bak bir tanesi de orada.
Pisi pisi.
Bak komşunun bahçesinde.
Pisi pisi.
Aa kedilerin istilasına mı uğradık?
Pisi pisi.
Gel anneanneciğim.
Pisi pisi.
Gel gel gel. Ay sen bugün pek rüküşsün. Şu hale bak. İşte Ali Demir bu ne hal anneanneciğim?
Pisi nerede?
<laughs> Pisigülü mü arıyorsun?
Nerede?
Ay ne hale gelmiş.
Nerede?
Dedesi şunun kıyafetini görüyor musun? Bugün aa o kimin maskesi?
Annenin masını.
Heh, dedenin maskesiymiş, onu yıkasın dede. Heh, gel anneanneciğim sen buraya.
Pisi nerede?
Pisigül yok anneanneciğim. İnmiş aşağıya, komşuya gitmiş. Komşuculuk oynuyorlarmış.
Ben yiyeceğim.
Sen nereye? Terlikleri giydi, bu da gidiyor komşuculuğa dedesi. Komşuculuğa giderken terlik mi giyiliyor anneannem? Gel bakayım göster nasıl giydiğini göster arkadaşlarına. Arkadaşlar bak Ali Demir terlik giydi. Dedesinin terliklerini giydi. Komşuculuk oynayacak şimdi. <laughs> Ay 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 ay. Amanın amanın amanın. Hadi gel biz seninle bir sohbet edelim.
Çocuğa, çocuğa nerede?
Orada dayının odasına girme hiç. Bak şimdi bağıracak dayın. Gel.
Çocuğa.
Kaydırağı alırım ben sonra sen. Demir. Ah ah.
Dur deden alsın kaydırağı dedesi. Demir'in kaydırağını alır mısın dedesi?
Ben aldım ben.
Sen getirebiliyor musun bakayım? Hii, yeminle getirmiş. Dayısının odasından kaydırağı çeke çeke getirdi. Ay dur dedesi kendi getiriyor. <laughs> Dedesi dayısının odasından çeke çeke getirdi ya kaydırağı bu çocuk. Aferin benim Herkülüme be.
Yardım ettim.
Ay Demir böyle kıyafetin o kadar rüküş ki yani. Ay dedenin öyle paçalara bak. Sen öyle. Ben kendimi hiç göstermeyeyim. Biz hepimiz gribiz arkadaşlar, hasta olduk. Benim kulaklarım ağrıyor, burnum akıyor.
Ayadımı, ayadımı.
Ali Demir hastaydı, o biraz iyileşti. Dedesi hasta yatıyordu, şimdi kalktı, ıhlamur yaptı. Hepimiz hasta yatıyoruz arkadaşlar. Biz o yüzden bugün çok rüküşüz. Şu halimize bakın.
Bunu mami ayaba.
Ay ay ay. Bakayım anneanne, mavi arabası. Hadi dedik bugün de hasta hasta çekim yapalım dedik ama benim oğlum arabalarını kaydırmak istiyor. Şimdi kaydırıyor anneanneciğim. Oy ne güzel kaydırıyorsun. Kendin de kay bak. Kilotlu çorap var. Altında çok güzel kayarsın şimdi. Hiç takılmaz anneanneciğim. Kayar mısın görsün arkadaşların. Ne buldun be? Sen de neler buluyorsun öyle? <laughs> Maymun. Hadi bir kere kay arkadaşların görsün bir. Hadi bakayım. Hadi bakayım komşu. Oo, çok güzel kaydı.
Do do do.
Şu beyaz arabanı bir içindeki yolcularla kaydır bakayım aşağıya. <laughs> Hadi. Hop. Ba yapalım hadi. Hop. Atmadın hala. Hoppa. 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 Aa. O nasıl kayıştı öyle be? Ay hepsi kaymadı, düştü sanki aşağıya arabaların. Al bak buradan şeylerini de al. Neydi bunların adı yahu? İnsan ismi koyuyorlar arabalara, ben bilemiyorum demesini. Hoppa. Fikret neydi? Pardon, Şimşek Fikret yok. Şimşek McQueen pardon. <laughs> Şimşek Fikret daha iyiydi. Hı. Hadi anneanneciğim.
Kızım da yapacak.
Ay o da arabalarımızı koyduğumuz havruzumuz. Havruzumuzu da kaydırdık. Evet. Başka ne oldu? Başka ne kaldı bir tane?
Sen hastaydın iyi oldu mu anneanneciğim? Ah, bebeklik oyuncağınla oynarmış benim o.
Kunda.
Sen Suriyeli komşudan korkacak mı?
Korkmayacağım.
Korkmayacaksın. <laughs> Seni koca dağlı seni. Ay, hadi bir öpücük at da. Ama emzikle olmaz. O emzikle olmaz. Oh, baş baş. Bir de böyle yap, poz ver. Bir de Seda Sayan teyzen gibi yap böyle. Mua.